Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S iki bin on üçte yeni takım nasıl yapılır, nasıl yapılır her şeyini beraber şimdi öğreneceğiz arkadaşlar. İlk önce bilmeyenler için hemen edit, düzenleye girdi, giriyoruz arkadaşlar. Burada takımlar, oyuncular, birçok şey var oyun hakkında. Hemen takımlara tıklayalım. Yapacağınız herhangi bir takım, mesela buradan ben yapmıştım. Burada Bursa'yı kendi takımım yaptım. Bir de Trabzonspor'u kendi takımım yaptım. Düzenledim. Burada en iyi takımlardan bir Trabzon oluyor, bir de Bursa oluyor. Galatasaray, Beşiktaş, Fener olmuyor arkadaşlar. Onlar kesin şey. Onları düzenleyemezsiniz. Burada e, bakalım Bayern Münih olmuyor ama Borussia Dortmund oluyor. Dilerseniz bunu yapalım. Borussia Dortmund arkadaşlar. Kadro böyle. Kadroya bir şey yapmıyoruz zaten. Forma, forma numaraları. Takım adını buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ne yapalım? Dilerseniz arkadaşlar yapalım. Bunu da aynı isim yaptık arkadaşlar. Temsili bir şey. Burada amblem fotoğraf çek diyor. O gereksiz, verileri çaklar. Serbest çizim. Kendiniz yapabilirsiniz. Dilerseniz kendimiz yapalım. Şunu seçelim. Burada arkadaşlar renk olmak için klavyede W'ye basıyorsunuz. Mavi renk yapalım. Tamam. Görüntüler diyoruz arkadaşlar. Göğüs logosu. Burada bir sürü şey var. Türk Telekom yapalım. Türk Telekom yapabiliriz arkadaşlar. Harfler mesela arkadaşlar burada e, H yapalım. Se- burada seçebilirsiniz nasıl olacağını. Bakın böyle. Daha sonra dolgu diyelim arkadaşlar. Renk seçelim. Kırmızı olsun. Renk seçtik. Kırmızı değil daha çok ama neyse. Renk seçtik. Bir dolgu daha yapalım arkadaşlar. Renk. İstediğiniz bir renk. Siyah yapalım.
Evet arkadaşlar, burada yapabilirsiniz kendiniz böyle. İstediğiniz renklere boyayabilirsiniz dolgudan ya da kalemle kendiniz de çizebilirsiniz. Birçok şey var. Burada M'yi de boyadık. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Burada hemen tamam. Son diyelim. Düzenleme moduna çıkın. Bunu arkadaşlar hangi takımın üstüne yapacaksanız ona kaydediyorsunuz. Biz Borussia Dortmund'un yapacaktık. Hemen onun üstüne kaydediyoruz arkadaşlar. Oldu. Burada bakın arkadaşlar, oldu. Formada birinci saha oyuncuları. Formayı ayarlayabiliyorsunuz. Temel tasarım böyle. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben daha çok ilkini seçerim. Forma mavi olsun arkadaşlar. Bakın böyle. Temel tasarım böyle kalsın. Siyah olsun. Arkada arkayı da seçebilirsiniz ya da e, şekil yapabilirsiniz. Bunu yapalım. Mavi. Kırmızı olsun arkadaşlar. Şortu da seçebilirsiniz. Temel renk kırmızı olsun. Çoraplar temel renk mavi yapalım. Evet. Kaptanın kol bandını değiştirebilirsiniz buradan. Şöyle yapalım. İşaretler. Forma adı böyle arkadaşlar. Hiç düzenlemeye gerek yok. Forma no. Yazı tipi türü bakın arkadaşlar, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Göğüs numarası ortada mı olsun? Sağda, kapalı. Her türlü olabilir arkadaşlar. Ee, hiçbiri de olmayabilir. Kapalı olabilir. Şort numarası sol sağ seçebilirsiniz. Daha çok sol severim ben. Amblem açık mı kapalı mı? Açık arkadaşlar. Burada göğüs logosu yükle diyelim arkadaşlar. Burada istediğiniz bir sponsor seçebilirsiniz. Dilerseniz Torku'yu seçelim. Daha sonra ikinci saha oyuncularına geçelim. Forma, temel tasarım. Siyah yapabiliriz aslında, kaleciyi yaparız onun. Short, temel renk siyah kalsın arkadaşlar. Diğer türlü. Böyle bir şey yapabiliriz. Rengini ne yapalım? Kırmızı yapalım.
Çoraplar temel renk yapalım. Ee, gri olabilir arkadaşlar. Kaptanın kol bandı kalsın. İşaretler hepsi tamam. Amblem tamam. Şimdi göğüs logosunu yapalım yükle. Bütün formalarınızda aynı sponsor yapsanız daha iyi olur bence. Yine Turku'yu yapalım. Kaleci de temel tasarım böyle. Rengi siyah yapalım. Bence. Şortu, şortu gri bu olabilir. Çoraplar da aynı olabilir. Böylece mesela e, formadan sonra iç sağ, burada sağınızı ayarlayabilirsiniz. Sağınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de e, yeni takım kurmayı öğrendik. Bakın böyle oluyor. Daha sonra buradan çıktığınızda nerede oynayacaksanız oynayın. Yani normal maç, ana lig, efsane olun hepsinde bakın. Burada Borussia Dortmund yaptık. Bundesliga'ya girip burada seçebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir takım oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Altta abone ol tuşuna tıklayın. Beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.